10 yıl var ayrıyım Gına dağından, Gına dağından, baba ocağından, yar kucağından, bir çiçek dermeden, sevgi bağından, huduttan hududa atılmışım ben, atılmışım ben. Rüzgarın önüne katılmış yaprak misali, huduttan hududa atılmışım ben, atılmışım ben. Gönlümü çekse de yarın mecali, gönlümü çekse de yarın mecali, aşmaya kudretim yetmez cibali. Rüzgarın önüne katılmış yaprak misali, huduttan hududa atılmışım ben, atılmışım ben. Namımı sorarsan Kerem diyorlar, namımı sorarsan Kerem diyorlar. Aslımı el almış harem diyorlar. Derdimi söyledim, verem diyorlar. Maraşlı Şeyhoğlu satılmışım ben, satılmışım ben.